Herkese yeni bir videoyla merhaba.
Heybeliada'ya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Atlas? Aman Allah'ım, biz bugün Heybeliada'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Heybeliada'ya.
Şimdi şurada adaya doğru yaklaşınca tekrardan görüşürüz.
Bayrakta böyle.
Herkese yeniden merhaba. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün nereye gidiyoruz?
Çıldırdı Atlas.
Atlas çıldırdı. Biz bugün Heybeliada'da Aqua Park'a gidiyoruz. Aqua Park, Heybeliada'ya gidiyoruz şu anda arkadaşlar.
Ben hareket etmiyor.
Şu anda buradan Büyükada'dan Heybeliada'ya geldik.
Arkadaş.
Şimdi Aqua Park'ın teknesine bindik değil mi Atlas?
Evet, o parkı.
Aqua Park'a götürüyor bizi. Aqua Park'ta bizi neler bekliyor? Bir gün boyunca Aqua Park'ta kalacağız.
Baba aynı yere mi gidiyoruz?
Atlas bakalım Aqua Park'lardan hangi kaydıraklardan kayabilecek?
Baba aynı park ettiğimiz yere mi gidiyoruz?
Bakalım. O zaman Aqua Park'ta görüşürüz. Arkadaşlar biz Aqua Park'a geldik ama Atlas'la babası soyunmaya gitti. Ama şu an onları bulamıyorum. Nereye gitmiş olabilirler acaba? Atlas Aqua'da kayboldu mu? Çocuk Aqua Park'ına gidiyorum dedi. Ben üzerimi değiştiriyordum. Atlas çocuk Aqua Park'ına gitti yüksek ihtimalle. Ben onun mayosunu önden giydirmiştim. Çıktı gitti çocuk. Kremledim, her şeyini yaptım. Kayboldu. Babası da ben de mayomu giyeyim dedi. Çıktı gitti. Atlas'ı bulamıyorum. İnşallah Atlas'ı bulabilirim arkadaşlar. Gelin bakalım neredeymiş, bulalım bakalım. Hep beraber. Bu arada geldik. Eşyalarımızı yerleştirdik. Buradalarmış. Ben de Atlas kayboldu zannediyorum. Atlas sen neredesin? Neyden korkuyorsun?
Korkuyorum ben. İstemiyorum.
Arkadaşlar biz Aquapark'a geldik. Atlas ben giyinirken kayboldu sandım Aquapark'ta. Meğersem buradaymış.
Anne.
Atlas.
Gelsene.
Geliyorum, bekle. Atlas'ı bulduk. Bunları süreriz.
Ben korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Ben korkuyorum.
Hadi gel, niçin? Hayır, beraber kayarız, bekle.
Beraber kadar.
Böyle gel bakayım bu taraf nasılmış, gel. Hayır için. Gel bakayım bu tarafta neler var.
Anne birlikte kayalım.
Tamam, birlikte kayacağız. Burada da böyle şeyler var.
Lütfen birlikte kayalım.
Kova doluyor.
Abi gel buradan.
Kovadan su dökülüyor. Bundan kay bakayım Atlas. Niye korkuyorsun?
Ondan
Hadi 1, 2, 3, oley. <laughs> Aferin sana. Havlunu getirmedim ama.
tam şey diyeceğim.
Tamam, bir şey olmaz. Çıkar. Heh.
Şununla kayalım mı?
Tamam, kayalım. Gel.
Hadi gel.
Gel bakalım. Gel. Üşüdün mü?
Şurayı atla suyun içine.
Sen atla.
Çok soğuk.
Su niye çok şey ya böyle?
Gelsene içine.
Gel. Sen gel. Gel gel gel. Sinek var, gel.
Ben bir şey diyeceğim, birlikte kayalım.
Tamam, birlikte kayacağız.
Gel.
Ne?
Gel gel gel.
Tamam, bekle, geliyorum. Atlas'la babası şimdi plajda. Plaja indiler. Ben de şimdi Atlas'ın oyuncaklarını götüreceğim. Onların yanına gideceğim.
Geliyorum Atlas, bekle. Atlas'ın oyuncaklarını götüreceğiz şimdi. Kum oyuncaklarını almıştık birkaç tane yanımıza. Şimdi onları Atlas'a götürüyorum. Biz şöyle bir yerde oturuyoruz. Atlas denize girmiş. Atlas yüzüyor musun? Oo, suya bakıyoruz. Oha, su çok iyi. Şimdi Atlas bir yüzecek, biz de göreceğiz. Çünkü Atlas havuza girmedi. Neden girmedin havuza?
Çünkü korktum.
Hayır, korkmadın. Nasıl yüzeceğim? Bir bize bir gösterir misin? Kum oyuncaklarını da getirdim. Yüzeceğiz şimdi baban, sen, ben, üçümüz, tamam mı?
Bana öğretin siz.
Tamam. Şimdi o zaman hep beraber yüzeceğiz, tamam mı? Anlaştık mı? Nereye gidiyorsun?
Balık, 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 balık.
Başkasının ama.
Balık.
O başkasının. Bakayım Atlas. Bakıyorum suya. Oo, su çok güzel. Atlas'ı şuradan çekeyim. Atlas bir dalsana balıklama.
Anne sana bir şey diyeceğim.
Heh. Tabii ki de yüzmeyi öğreteceğim şimdi sana ben. Bekle, kamerayı bırakayım. Kamerayı bırakacağım ve yüzmeyi öğreteceğim.
Can nerede?
He? Oyuncakların orada. Şimdi yüzeceğiz. Bekle, geliyorum ben de.
Nereye koydun?
Bak orada torbada. Tamam mı? Bekle, geliyorum. Atlas Erdi, denizin içinde simit mi yiyorsun? İnanmıyorum. Gel oturarak ye. Şimdi simit düşürürsen balıklar gelir ayağının dibine, onlar da yer düşen parçaları. Şu an Atlas'ın deniz keyfi devam ediyor. Plajda biraz oynadı, yüzdü. Karnı çok acıkmış, simit yiyor. Atlas ne götürüyorsun? Bizim mekan şurası. Mekanımız duruyor Atlas, gel. Gel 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 gel. Birazdan Büyük Aqua Parkı'na gideceğiz seninle beraber. Tamam mı? Beraber kayacağız. Anlaştık mı? Az ileri git.
Ne?
Az bir adım ileri gider misin? Heh. Tamam. Düz dur orada. Düz dur. Şimdi bir dal. Denizin dibine bir dal. Bir dalsana. Ellerini yıka gel o zaman. Ellerini yıka gel. Ellerin temiz mi? Bak arkada yelkenliler var. Çekil, yelkenlileri çekeyim. Bak arkada rüzgar var ya. Yelken. Atlas senle şu dubaya çıkalım mı? Bak şurada duba var, duba. Gördün mü? Mavi duba var ya. Bak insanlar ayakta bekliyor orada. Gidelim mi oraya?
Mavili kırmızı mı?
Evet.
Mavili beyaz.
Evet. Gidelim mi?
Oraya kadar gelemem ben.
Gelirsin ya.
Gelemem.
Gelirsin.
Simit baba.
Atlas'a simit versene gene. Hepsini ver Anıl, öyle düşürme ama başka yok. Atlas Erdi, başka yok. Tam elindekini düşürme. Gel yanıma otur.
Aynen.
Atlas Erdi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün denizde.
Ne yapıyorsun?
Ne Ya vurma vurma.
Bugün denizde Atlas.
Vurma. Vurma.
Bugün denizde şey yapacak Atlas. Yüzme nasıl yapılır? Suyun altında nefes nasıl verilir? Balıklar nasıl yakalanır? Atlas ne havuza girdi ne...
Ama kokuyor.
Gidelim mi biz de o büyük akuaya? Dur büyük akuayı çekeyim, bekle. Bak büyük aqua şurada.
Kokuyor da orada.
Küçük aqua da orada. Şurada yılan var ya, yılana bineceğiz seninle beraber. Şurada bak.
Neden fazla bineceğim sen?
Şurada en baştaki yılana bineceğiz. Anlaştık mı?
Korkuyor musun?
Ben korkmuyorum da sen korkuyorsun. Ben bir şey söyleyeceğim. Bir beni dinle. Birazdan seninle küçük havuzuna gideriz. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi. Atlas Erdi şu yılan mı kaptı yoksa? Atlas Erdi neredesin? Allah Allah. Bu çocuk devamlı bu plajda kayboluyor.
Hayır.
Ya Atlas burada mıydın? Atlas ata binmiş. Ah, acıdı mı?
Çok da değil.
İyi misin? Neden atladın ki? Binsene.
Bilmiyorum.
Bin bin bakayım nasıl?
Arkadaşlar sen de gelin.
Hadi ben de geliyorum. Hadi çık.
Şu halıya tutmuş.
Sakıncalı hareketler yapma, tamam mı? Bin. Atla gel in. Güzel in Atlas. Aferin sana, in. İn. Bak burada böyle bir yeşil alan var. Çok güzel. Biz daha demin şurada salıncakta sallandık değil mi Atlas? Babanla ben sallandım ama sen yoktun. Şimdi biz Aqua'ya tekrardan gidiyoruz. Sonra da bir şeyler yiyeceğiz.
Alfa.
Gel oradaki siyah ata da gidelim, yürü. Ata bak ata, Karabaş. Kara Prens. Yürü. Kara Prens. Yavaş. Atlas canlanmasın bu. Şuna bak. Atlas seni bindireyim mi buna? Binmek ister misin? Atlas nereye çık? Oo, ben de buraya bineceğim. Deniz. Atlas baksana. Şşt, ben buradayım. Atlas nerede? At arabası yapmışlar. Plajın hemen arkasına. Şimdi Atlas'la beraber böyle oturduk.
At bizi götürün şimdi.
Dinleniyoruz. Tık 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 tık.
Buradaki halı da maviymiş.
Maviymiş, ayaklarımızı yakmıyor değil mi? Nereye gidiyoruz? Hadi gidelim.
Aa!
Sen de binecek misin oraya?
Bineceğim.
Tamam bekle. Sen de binersin şimdi.
Baba beni orada fotoğraf.
Gel gel, fotoğraf çekiyorlar, biz çıkmayalım.
Beni de orada fotoğraf.
Gel Atlas'ı da. Beni de fotoğraf çekin diyor.
Beni de orada fotoğraf çek.
Tamam. Bekle. Seni de orada fotoğraf çekeceğim. Bekle.
Anne ortamdaki yılana bak.
Oh, yılan şurada.
Ay sen bineceksin ona.
Bakın.
Ay sen bineceksin.
Bineyim mi? Bineyim mi?
Bir.
Korkarım lan ben.
Korkarsan.
Evet.
Hadi bin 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 bin.
Bekle. Bekle. Allah Atlas'ı bindi sen. Dur sırayla bekle. Öbür kız biniyor. Atlas gel, sıra var. Atlas sıra oluştu. Atlas sıraya gir bakayım hemen. Atlas dönüşte binelim.
Hadi gel yılana bin. <laughs>
Yılana binmeye gidiyoruz biz şimdi Aqua Park'a. Haydi bakalım.
Ben binmeyeceğim, sana bakacağım yukarıdan.
Sen beni çeker misin peki kameraya?
Çekerim.
Tamam.
Çekerim.
Ay, akın akın insan geliyor. Yürüyerek gelenlere kapılar açılıyor. Atlas nerede?
Kaçın.
Kaçın!
Şimdi bekle, nereye? Açılmış mı kapılar? Şimdi Aqua Park'a gidiyoruz. Atlas tekrardan çocuk Aqua Park'ını deneyecek. Bakalım.
Hayır bir dakika, önce sen kay.
Hayır, bence önce çocuk Aqua Park'ına gidelim. Dene bir.
Hayır önce sen kay.
Sen Atlas'cığım.
Önce sen.
Anneciğim deneyelim önce. Olur mu?
Önce sen kayacaksın.
He?
Önce sen kay.
Önce ben mi sen mi?
Sen.
Tamam. Yürü bak.
Ben seni kamerayla çekeceğim.
Tamam, yürü bakalım.
Ben arkadaşlara söyleyeyim biz nereye.
İlerle. Atlas şu anda Aqua Park'a geldi ama çok kalabalık. Sabah bomboştu Aqua Park. Girmedi sabah. Vay, çok çocuk var. Atlas çıkıyor şu anda merdivenlerden. Atlas şu an merdivenlerden çıktı. Varlık yapıyor. Kaymadı. Kaymak istemiyor şu anda. Geliyorlar galiba. Atlas'la babası geliyor. Atlas'la babası geliyor. <laughs> Atlas'la babası geldi. Aman Allah. <laughs> Bir kere kaydın Atlas yani. Gördün mü? Hiç üstün ıslanmadı bile.
Koymayacağım.
Üstün ıslanmadı bile anneciğim. Ama o zaman biz hiç tatile gitmeyelim.
Bir kere.
Yok.
Tamam gel bak sen çık. Ben
Kaymıyor bile. Hızlı bile kaymıyor annem be.
oradan çık, ben seni buradan alacağım.
Hadi.
Ya abla bir kere izin verdi bana. Daha giremezsiniz dedi. Hadi.
Hadi şurada taşa dikkat Atlas. Taş oynamış yerinden. Nereye gidiyorsun?
Ben kaymayacağım. Koymayayım.
Anıl ayağına dikkat et orada. Baban seni çağırıyor. Kaymıyor ki.
Vallahi gitmiyor bile.
Gitmiyor su.
Kendimi ittim.
Su az ya.
Sen bak git, bak ben şuradan çık ablanın yanına git, ben seni buradan alacağım.
Mavinin ucunda baban bekleyecek seni anne.
Söz.
Hayır.
Dengen şaşacak. Gel Atlas. Atlas nerede? Havuz keyfin devam ediyor. Kapanmış var. Ha, burası kapanmıyor muymuş?
Kapanıyor herhalde.
Aa, burası da öğle arası. Aferin benim oğluma. Atlas'a bakın.
Anne bir daha değil.
Hadi şundan kayıyorsun ya. Gel bakalım.
Kapanıyormuş burası Atlas. Kapanıyormuş. Burası da kapanıyor. Bak çıkın diyor kız.
Baba.
En sevdiğin şarkı senin. Hadi Hülya çıkın.
Öğle arasına girmiş. Şimdi yemek yemeyin.
Evet arkadaşlar, bizim ada turumuz bitti.
Gidiyor mu? Anne gidiyor mu?
Evet, gideceğiz birazdan. Vapura bindik, şimdi gidiyoruz. Atlas bugün bayağı bir yoruldu. Denizde daha çok oynadın değil mi? O zaman son kez şöyle gösterelim. Çok akualardan kayamasak da bu videoyu burada sonlandıralım. Olur mu?
Kaydım ki.
2 kere, 3 kere mi? Kaç kere kaydın? 3 kere kaydın. O zaman ne diyoruz? Bu videoyu burada kapatıyoruz.
Atayım mı?
Hoşça kalın. Atma. Atma. Atlas terliğini atacakmış denize. Saçmalama. O zaman videoyu kapatıyorum.
Kapat, bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Kanalımıza abone olup bir de beğenirseniz seviniriz.
Terlik yüzü.
Atlas terliğini atma sakın.